Tablet ekranında verilen sayılardan hem üçe hem de beşe tam bölünebilen sayılar doğru bulunduğunda yüz puan kazanılırken yanlış bulunması durumunda puan kaybedilmemektedir. Doğru bulunan sayılardan dokuza tam bölünmeyen sayılar da bulunduysa her doğru cevap için üç yüz puan alınmaktadır. Buna göre yeşil renk ile belirtilen kutular seçildiğine göre, şuradaki ne dikkat, yeşil renk ile belirtilen kutular seçildiğine göre bu oyunu oynayan kaç kişi vardır? İlk önce yeşil renkleri şöyle ben bir yuvarlak içine alıyorum. Yeşil renklerimi aldım. Bu yeşil renkler arasından ilk önce üçe bölünenleri bir bulayım. bin iki yüz kırk sekiz bölünmez, attım. bin üç yüz altmış bölünür. O yüzden buraya yazıyorum. yedi bin yedi yüz kırk evet bölünür, yazdım. yedi yüz on iki bölünmez. yedi bin üç yüz doksan beş bölünür. dokuz yüz seksen iki bölünmez. Kala kala e, bir tanesini eksik yazdım. Hangisini? Hayır, bir, iki, üç doğru yazdım. Şimdi bin üç yüz altmış beşe bölünüyor. üçe bölünüyor mu? Bakayım. altı, dokuz, on. üçe bölünmediği için bu sayıyı eledim. Gidiyorum, bu on sekiz. üçe bölünüyor. dokuza da bölünüyor. Ama biz dokuza bölünmeyenlere artı üç yüz puan veriyoruz. O zaman buna sadece yüz puan verdim. Devam edeyim. on, on dokuz, yirmi dört. Bu sayı üçe bölünüyor. Bölünür. beşe bölünüyordu zaten. dokuza bölünür mü? dokuza bölünmez. Şimdi ben e, üçe ve beşe bölündüğü için buradan yüz puan verdim. dokuza bölünmediği için de üç yüz puan da artı üç yüz puan da buna verdim. Bakalım toplam kaç puan olacak? yüz, iki yüz, üç yüz de buradan toplam kaç puanım olacak? beş yüz. Yani doğru cevabım Bursa'dır. Gelelim dördüncü soruya. Yukarıda verilen tabloda ikiye tam bölünen sayıların üzerine sarı pul. Hemen ikilerin üzerine sarı yazayım. ikiye bölünenler sarı, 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 çift sayılar sarı, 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 sarı ve sarı. üçe tam bölünebilen sayıların üzerine kırmızı bul. Pullar. Evet, kırmızı yazıyorum. Kırmızı, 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 on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç ve otuz altı. altıya tam bölünen sayıların üzerine mavi pul. Şimdi altıya bölünmesi demek ne demekti? iki ve üçe bölünmesi demek. Yani hem sarı hem kırmızı olanların üzerine mavi pullar yapıştıracağım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz ve otuz altı. Bu da bitti. dörde tam bölünebilen sayıların üzerine pembe pullar. Hemen pembeleri yaz-, yapıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, bakayım yirmi, yirmi dört, yirmi dört, yirmi sekiz, atlamayayım yirmi sekizi, otuz iki ve otuz altı. Buna göre en fazla pul konulan sayıda kaç tane, kaç farklı renk pul vardır? Bakın şimdi en fazla konulanlarda hep bütün renkler var. Sarı, kırmızı, mavi ve pembe. Yani dört pulum da var. Bu demek oluyor ki doğru cevabım Denizli. Devam ediyorum. Mehmet bilgisayarına altı basamaklı, rakamları farklı, hem dörde hem de dokuza bölünebilen bir şifre yazıyor. Bakın üç tane koşulum var. Rakamları farklı. dörde bölünebiliyor ve dokuza bölünebiliyor. Hemen sayımı yazayım. Yıldız dört, yedi, dokuz, altı, üçgen. dörde bölünebilmesi için son iki rakamının sıfır, sıfır ya da dördün katı olması lazım. O yüzden ben başlıyorum. sıfır olabilir, altmış, altmış dört olabilir ve ne olabilir? altmış sekiz. dördü hallettim. dokuza bölünebilmesi için rakamları, e, bir dakika ama, e, şimdi rakamları farklı diyor ya ve, e, sıfır yazabilirim. Evet, dört yazamam, sekiz de yazabilirim. En fazla, e, şifrenin bazı basamakları belli olmadığına göre belli olmayan basamakların yerine yazılabilecek rakamların toplamı en fazla. O zaman yazabileceğim en büyük sayıları yazacağım. Bu demek oluyor ki üçgen yerine ne yazdım? sekiz. Rakamları toplamının dokuz ve dokuzun katıysa bu sayı dokuza bölünür. Hemen rakamlarını toplayalım. altı, sekiz daha on dört, dokuz daha yirmi üç, yedi daha otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı olabilir. O zaman yıldız yerine ne yazacağım? iki yazacağım. İkisinin toplamı nedir? sekiz artı ikiden en fazla toplamı kaç olabilir? on. O da doğru cevabım Bursa'dır. altı. Yukarıda verilen barkod numaraları yurt içi ve yurt dışına gidecek kargolara aittir. Yurt içine gidecek kargoların barkod numarası dörde, yurt içi. Yurt içi dörde ve altıya ve altıya. Yurt dışına gidecekler, yurt dışı hemen yazayım. Yurt dışına gidecekler dokuza tam bölünmektedir. Buna göre kargo numaralarından kaç tanesi yurt içine gönderilecek kargoya aittir? Yani dörde ve altıya bölünmesi lazım. Şimdi altıya bölünmesi için bu sayının iki ve üçe bölünmesi lazım. ikiye bölünmesi için çift olması lazım. Bu demek oluyor ki dörde tam bölünmesi lazım. Ben o zaman dört ve üçe bölünen sayıları arayacağım. Bir sayının dörde bölünebilmesi için son iki rakamının sıfır, sıfır ya da dördün katı olması lazım. Bakayım birinci barkoda sıfır, dört, evet olur.
elli sekiz, bakayım elli sekiz dörde bölünür mü? Hayır. İsterseniz bölelim. Bir defa var. dört çıkardım. on sekizde dört tam yok. Gitti. doksan iki dörde bölünür mü? iki defa var. sekiz, on iki, üç defa var. Evet, bölünür. seksen yedi zaten tek sayı bölünmez. Gitti kafadan. Gelelim iki tanesi kaldı. Bunlardan üçe bölünen var mı? Toplayalım. altı, on, on yedi, yirmi, yirmi dört. yirmi dört üçün katı mıdır? Evet. O zaman bu nedir? Alınabilir. Devam ediyorum. dokuz, on, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz bir. otuz bir üçün katı mıdır? Hayır, alamam. O zaman kaç tanesini alabilirim? Bir tanesini. Yani yanlış mı topladım burayı? Bir bakayım. dokuz, on, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, özür dilerim otuz yapıyor. otuz da üçün katı olduğuna göre evet bu da bölünebilir. Yani doğru cevabım iki tane Bursa. Oradaki biri unutmuşum. Hemen yedinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki masalarda oturan kişiler ellerinde bulunan yapboz parçalarını birleştirerek bir bütün oluşturacaklardır. Bir bütün olması için yapboz parçaları üzerinde yazan tüm sayıların üçe ve beşe tam bölünmesi gerekmektedir. Buna göre hangi masalardaki yapboz parçaları bir bütün oluşturur? Size birkaç tane bölünebilme kuralı isteniyorsa ilk bakacağınız şey son basamağa ilgilendiren bölünebilme kuralı olsun. Yani ben beşe başlayarak bakayım. Birinci yapbozda evet beşe bölünür, beşe bölünür, beşe bölünür, beşe bölünür. üçe bölünüyor mu bakayım. dokuz, dokuz, on sekiz bölünüyor ama iki yüz bölünmüyor. O yüzden gitti. beşe bölünüyor, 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 bölünüyor. üçe bakalım. iki, bir daha üç. altı, üç daha dokuz. beş, dört daha dokuz, on, on sekiz. Evet bu bölünüyor. üçe ve beşe devam edelim. beşe bölünüyor, beşe bölünüyor, beşe bölünüyor, beşe bölünüyor. Ee, toplayalım. yedi, altı daha on üç, beş daha on sekiz. sekiz, yedi daha on beş, beş daha yirmi. yirmi zaten üçün katı değil. Gitti. üç numaralı olan gitti. Şimdi dörde bakalım. Bölünüyor, beşe bölünüyor, bölünüyor, bölünüyor. beş, sekiz, dokuz, beş, dört daha dokuz, beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz, dokuz, altı daha on beş. Evet bu sayıların hepsi üçün katı. Bu demek oluyor ki bu da bölünüyor. Doğru cevabım iki ve dört. Yani cevap C şıkkıdır. sekiz ile devam ediyorum. Turistik bir seyahat uçağının tüm koltukları yukarılarda verilmiştir. bir ve ikinci sıradaki koltuk numaraları yukarıdaki gibidir. Diğer koltuk numaraları da aynı kurala göre devam etmektedir. Buna göre cam kenarında oturan bir yolcunun cam kenarı dediğimiz olay şuralar. Bunun da şurası.
Buna göre cam kenarında oturan bir yolcunun koltuk numarası ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. beş ile tam bölünebilir. Evet, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz diye gidecek. yüz beş, iki yüz beş, üç yüz beş. Ya sıfır ya beş ile bitecek. Bu demek oluyor ki beşe tam bölünür. A şıkkı doğrudur. üç ile tam bölünebilir. Bakın bölünebilir diyor. Bölünür demiyor. yüz bölünmez, iki yüz bölünmez ama yan tarafa geçtim. yüz beş, beş bir daha altı. Bu demek oluyor ki üçe tam bölünür. dokuz ile tam bölünebilir. Evet, bence bölünebilir. Neden diyeceksiniz? Şimdi burası dört yüz beş olmaz mı dördüncü sıradaki? dört yüz beşte toplamları dokuzdur. Bu demek oluyor ki dokuza tam bölünebilir. dört ile tam bölünebilen iki farklı yer vardır diyor. Şimdi şu yüz, iki, sıfır, sıfır bitti. Burası da sıfır, sıfır bitti. Bu demek oluyor ki dörde bu ikisi bölünüyor. Yan tarafa geçtim. sıfır, dört, sıfır, dört. Bakın ilk iki sırada bile dörde tam bölünebilen dört farklı yer çıktı. Ama iki farklı yer diyor. Bu demek oluyor ki D şıkkımız yanlış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.